Langford ikinciyi kaçırdı. Planinic. İki saniye. Planinic. Oo! Planinic! Neler yaptı öyle Zoran Planinic maçı aldı. Zoran Planinic şapkadan tavşan çıkarıyor. Zoran Planinic olacak iş değil. Tarihi bir an Abdi İpekçi Spor Salonu'nda Zoran Planinic Anadolu Efes topun altındaki ilk galibiyetini alıyor. Abdi İpekçi Spor Salonu'nda tarihi bir an. Zoran Planinic.
Şu anda bir tarihe tanıklık ediyoruz.
<laughs> altmış bir altmış Zoran Planinic. Acaba erken mi kullandı diye düşünürken. İnanılmaz bir basket Zoran Planinic.
Yani
basketbol bu yüzden güzel işte. Basketbol bu yüzden güzel işte. Kağıt üzerinde belki son bölümde işler yolunda gitmedi ama Zoran Planinic.